Bu Ramiz'in ne alıp veremediği var sizde?
Bir arkadaşına bir kazık attık.
O arkadaşı kendi alamıyor mu? Öcünü.
Alamıyor. Öldü.
Sizin yüzünüzden mi öldü?
Biz başlattık. Evet abicim, bizim yüzümüzden öldü.
Haklı adam davasında. O iyi tarafta, siz kötü taraftasınız o zaman.
Şimdi bizim oyunda kim iyi kim kötü tarafta o zaman?
Biz kazanan taraftayız. Cengiz kaybeden.
Kart mı? Ne kartı lan bu?
Bunca oyuna ne gerek var be kardeşim?
Önerin?
Ver parayı biri çeksin vursun.
Bunca oyun Cengiz aradan çekilsin ama ölmesin diye.
Ha. Çok merhametlisin yani ondan.
Hala anlamadın Ali. Çok merhametsizim. Ondan. Bassak daha çiftliğindeymiş.
Özel bir yarış varmış burada.
Evet. Var ama takım elbise mecburi.
Bu da bir nevi takım elbise. Son moda.
Arada 10 tam misafirlerimiz oluyor. Çıkışta bırakırsınız lütfen.
Teşekkür ederim.
Çok az zamanın kaldı kardeş. Acele et. O kıyamı da unutma ha. <laughs> Hakem kulübesini hazırlattım sana.
Oğlumu duyayım.
Duyacaksın, göreceksin. İşini yap. Sarılacaksın. Kulübeye git kardeş. Kimseye de görünme ha. Otur istersen.
Yarış mı izleyeceğiz Ramiz? Oğlum nerede?
Otur kardeş. Otur ki görünmeyesin. Görünürsen ölürsün. Tam karşına bak şimdi.
Tanıdık birini çıkarabildin mi?
Hayır, ben kimseyi çıkaramadım. Döneyim mi artık?
Az kaldı. Bir küçük işimiz var. Şimdi ceketinin sol cebine daldır bakalım elini. Bak bak, çekinme. Benden sana çam sakızı çoban armağanı bir tane. Sen getirmemişsindir diye. Bir daha bak karşına. Yarıştan önce atının yanına gidiyor. Kandıralı'nın korumasız yaptığı tek iş. Atını sever, şeker verir. Git ahıra, bitir işini.
Yapamam Ramiz. Senin bunu yapacak 100 tane adamın var, ben yapamam. İkimiz için de fena olur.
Kardeş, sana fikrini sormadım. Ne yapacağını anlattım. 5 dakika kaldı. Senin dakikan bol da canın 5 dakikası kaldı.
Kalleş!
Sol tarafına bak kardeş. Çevir kafanı, içeri doğru bak. Ne güzel uyuyor değil mi ha? <laughs>
Adi herif!
İşte o an geldi Cengiz. Beni yenmek istemiyor musun ha? Dünyadaki herkesi yenmek istemiyor musun? Hala umurunda değilse eğer, otur oraya, yarışı seyret. Kocaman bir ders ver dünyaya. Hiçbir şey Cengiz Atay'ın umurunda değildir. Hiç kimse Cengiz Atay'ı ehlileştiremez. <laughs> Al sana fırsat, hayatının fırsatı. Eğer sende varsa, mesele sadece kazanmaksa eğer, kalkmayacaksın o zaman o koltuktan. Kardeş, kalkmayacaksın.
Hangi ahır ya bu? Hangisi?
Ne yapıyorsunuz ya? Görecekler şimdi sizi. O da burada görecek şimdi sizi.
Sen gördün mü? Onlar da görmediler.
Oğlumu da getirmiş. Kalleş oğlumu da getirmiş. Kandıralı da burada.
Çiftlik bugün bizden ekmek yiyecek desene. Nedir olay ne?
Öldürmemi istiyor. Kandıralı'yı öldürmemi istiyor. Şimdi Kandıralı'yı öldürmemi istiyor.
Ne yapacaksın?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Can bu ya. Can. Eyşan. Eyşan beni bırakır. Başka neyim var benim hayatta ya? Başka neyim var? Yok abi. Yok yok. Yok ben kaçıp gitmek istiyorum. Eyşan'ı bırakacağım, Can'ı bırakacağım. Kaçıp gideceğim. Ha? Kaçıp gideyim ben. Kaçıp gideceğim ha. Bir şey söylesenize ya. Allah'ınızı seviyorsanız yardım etsenize bana ya.
Adamın gözünün içine bak. Kafasına değil, vücuduna sık. Düşünce de boşalt şarjörü. Koşmadan çık.
Ali.
Elin titreyecek. Geçmesini bekleme. İlk vuruştan sonra geçecek zaten. Yakından ateş et.
Ali.
Ben ortalıkta olacağım. Ramiz bir numara denerse ben de onda denerim. Ezel de araba bulur. Dışarıda bekler.
Yanındayız ortak. Ne yapacaksan yanındayız. Kaç dakikan kaldı?
Bir dakika mı? Can.
Cengiz, Cengiz buradan çıkmadan karar vermen gerek.
Sen benim yerimde olsan ne yapardın ortak?
Vururdum Cengiz. Sonra da eninde sonunda Ramiz'i bulur, onu da vururdum.
Sözünü unutma.
Vuramaz. Gözünde yok o bakış.
İlk seferde kimsenin gözünde olmaz o bakış Ali. Sende var mıydı? Alo. Bir ihbarda bulunacaktım. Maslak'taki at çiftliğinde, ahır bölümünde. Bir iki el silah sesi geldi. Bir cinayet işlendi galiba.
Asena. Kızım. Asena. Asena. Gel kızım gel. Oh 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 gel. Gel al. Gel kızım. Gel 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 gel. Asena. Gel kızım gel.
Seni mi yolladı? Bula bula seni mi yolladı?
Seni piç etmekte tecrübemiz var. Ondandır.
Dayı öyle iş yapmaz. Seni yolladıysa seni de piç etmek için yollamıştır. Ne bekliyorsun? Ne yapıyorsun lan ruh hastası? Ne yapıyorsun?
Yanına git. Yanına git.
Ateş etsene lan. Ateş etsene manyak.
Yok bir şey canım, yok bir şey. <laughs> Yarış başladı. Bak.
Koşma. Koşma dur. Koşma aman koşma durma. Gözlerinin içine bakma.
Yakalayın. Adamı vurdu. Asena'mı vurdu. Can. Can.
Yapamadım Eyşan. Yapamadım. Cengiz!
Cengiz gel buraya. Ne yapıyor lan bu?
Cengiz! Atla.
Ne yapıyor lan? Gitti herif oğlum, ne yapacağız?
Bilmiyorum.